Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Sitemize ve kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir ve bildirimlerinizi açarak yeni eklenen videolarımızdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Bu ay bolca güce, hareket etme özgürlüğüne ve bağımsızlığa sahip olacaksınız. İstediğiniz şeyi yapın. Diğerleri size uyum sağlamaya başlayacaklar. Çoğu gezegen haritanızın ufkunun üzerinde olacak ve dünyevi hırslarınız yoğun olacak. İstediğiniz şeyler sizin tarzınızda olacak. Kendi hayatınızı istediğiniz gibi yaratabileceksiniz. Başkalarıyla iyi geçinmek elbette sizin için iyi olacak ama diğer insanların kaderinizi şekillendirmeyeceği bir dönemde olacaksınız. İsteklerinizin gerçekleşmesi sadece size bağlı olacak. Sorumluluğa ve şaşırtıcı çalışma kapasitesine sahip Başaklar zirveye ilerleyişlerini sürdürecekler ve ödüller alacaklar. Girişimciler için kısa vadede bir haber olmayacak olsa da zaten sahip olduklarını ellerinde tutmaya ve uzun vade için yavaş bir şekilde ilerlemeye devam edecekler. Sadece kendinize güvenin ve ilerleyin. Olaylar bu ay sizin için yavaş ilerleyecek ve ani bir karar vermek zorunda kalmayacaksınız. Düşünebilecek, hesaplayabilecek, ölçebilecek ve fırsatları değerlendirebileceksiniz. Çalışan Başaklar için iş yerindeki başarınız, müşterileriniz, iş arkadaşlarınız ve patronunuzla spontane ilişkiler kurma yeteneğinize paralel olacak. İlk bakışta bu imkansız görünebilir. Ama bunun hakkında düşünmek için zaman ayırırsanız bunun kesinlikle mümkün olduğunu anlayacaksınız. Bir kez olsun kendinizi bırakın. Sizin de bir mizah anlayışınız olduğunu gösterin. Bunu yaparak istediğiniz her şeyi alacaksınız. Mali tarafta ise banka bakiyenize ve bütçenize fazla odaklanmayın. Bu ay maddi anlamda her şey yolunda olacak. on Temmuz'a kadar hayallerinizden, sezgilerinizden, kurduğunuz bağlantılardan ve her türlü performanstan para gelecek. Bu tarihten sonra ise işten, mali işleri kapatırken inisiyatif almaktan ve projelere bakmaktan, ayrıca kişisel tavır ve görünümden para gelecek. Hem sorumluluklarınız için hem de kendi sağlığınız için özen göstermeniz gerekeceğinden bir düzen duygusu uygulanmalıdır. Ancak aşırıya kaçmadan. Dinlenin, sinirlerinizin ve korkularınızın sizi alıp götürmesine izin vermeyin. Yardıma ihtiyaç duyduğunuzda yardım isteyin. Sosyal talepleri ciddiye almak, zihinsel ve fiziksel sağlığınızı tehdit edecektir. Hangilerinin öncelikleriniz olduğunu bilmek iyi olacaktır. Sizin için hem dış hem de iç düzen önemli ancak çok fazla olduğunda başarınızı baltalayabilir. Dünyevi talepler konusunda biraz daha toleranslı olmaya çalışın. Yoksa zihinsel yorgunluk kendini göstermeye başlayacak.
Hangi sanat dalıyla ilgileniyorsanız bu ay onunla uğraşın ve ellerinizle çalışın. Çünkü bu dönemin gerilimlerini atmanıza yardımcı olacaktır. Aynı şekilde kendinizi eğlenceye, yürüyüşe ve seyahate daha fazla adamanız sağlığınıza olumlu etkilerde bulunacak. Aşka yönelik de ilişkisi olan Başaklar bu ay romantiksiniz ve ilişkiniz iyi bir yönde ilerleteceksiniz. Hatta birkaç yeni projeyi hayata geçireceksiniz. Ancak bunun hakkında konuşmayacaksınız. Eşinizi şaşırtacaksınız ve onun gülümsemesini görmek isteyeceksiniz. Bu ay ilişkinize dair tek amaç eşinizin önceliği ve refahı olacak. on üç Temmuz'dan sonra aşka yönelik yıpratıcı etkiler kendini gösterebilir. İlişkiniz devamlılık adına mücadele isteyebilir ve bir sınavdan geçebilir. Bazı karmaşalar yaşayacak olsanız da aranızdaki bağ güçlenecek ve olumlu değişimler yaşayacaksınız. Yalnız olan Başaklar arzuya ve sevgiye açık hissedecekler. Bu yüzden biri size doğru harekete geçtiğinde direnemeyeceksiniz. Bütün ışıklar üzerinizde olacak ve ihtişamlı anlarınızın tadını çıkaracaksınız. Davetleri geri çevirmeyin. Hayallerinize kavuşacaksınız. Aşk her yerde olacak. Ayın beşi civarında her türden duygusal ve güzel karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. Ya da bir iş gezisindeyken kalbinizin daha hızlı atmasını sağlayan biriyle tanışabilirsiniz. Bu ayın yorumu bu şekilde sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Gelecek ay görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Sitemizi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.